Herkese yepyeni bir videoyla merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, Gaziantep'e birisi geliyor. Almina Taner geliyor. Onun kitabını e, imza günü ve ben de onun takipçisi olduğum için bu videoyu vloglayayım dedim. Aslında hiç beklemiyordum Almina'nın yani Gaziantep'e geleceğini ama geldi. Ve şu an çok heyecanlıyım. Şimdi Kika'ya gidiyorum. Kika Kitap Evi'nde. Öyle şimdi gidiyoruz hep birlikte. Şu an A V M'deyim. Sanko Park A V M'deyim. Hadi gidelim. Evet, şimdi geldim. Gidiyorum. Çıkıyoruz şimdi hep birlikte. Geldik. Gördüğünüz gibi Orion'u aldım. Şimdi Almina'nın yanına gidip imzalatacağım. Ay şu an içeride sıra, çok sıra var, bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hadi geçelim.
Merhaba, şu an Arda ile beraberiz. Çok öpüyoruz sizi, görüşürüz.
Herkese üç gün sonrasından selam. Neden üç gün sonrasından derseniz aslında videonun ilk kısmı iki dakikalık bir kısa kısımdan oluştu. Ben de devamını konuşma yapmak için ayırdım. O yüzden üç gün sonrasından diyorum. Ee, ilk olarak değineceğim konu Almanya konusu. Şimdi diyeceksiniz ki sen Almanya'daydın, Almanya videoları atıyordun. Ne ara, ne ara Gaziantep'te Almina'nın imza gününe gittin diyeceksiniz diye bu açıklamayı yapıyorum. Biz arkadaşlar Almanya'dan iki hafta önce döndük. Ee, yani son attığım iki video aslında Almanya'da çekilmişti ama Türkiye'de editleyip attım. Öyle diyeyim size. Almanya'dan iki hafta önce döndük. O yüzden şimdi bu videoyu atıyorum size. İki hafta öncesinden döndük dediğim gibi. O yüzden size bu videoyu atıyorum. Almanya nasıl bir yerde derseniz, Almanya gerçekten çok güzel bir ülke. Yeşilliklerle dolu, kültürlü insanlar ve çok güzel yapıları vardı. Biz orada toplam otuz beş gün kaldık. otuz beş gün dolu dolu geçti.
Yani size anlattığım gibi sizin gördüğünüz kadarıyla dolu dolu geçti. Ee, neden Almanya videoları az oldu derseniz arkadaşlar ilk defa YouTube'a başlıyorum, heyecanlıyım. İlk defa yurt dışına gidiyorum. Yani bu heyecanlar bir araya, araya geldi ve çekmeye çalıştığım kadar videolar çektim. Allah'tan bir şey olmazsa seneye yine gideceğiz belki sizinle birlikte Almanya'ya. Ama bu sefer gerçekten daha iyi içeriklerle, daha güzel içeriklerle e, karşınızda olurum. Çünkü ilk YouTube heyecanı, ilk Almanya gidiş heyecanı derken videolar bunun birazcık az oldu. Ama diğer eğer Allah'tan bir şey olmazsa gidersek daha güzel içeriklerle karşınıza çıkarım. Dediğim gibi iki hafta öncesinden döndük Almanya'dan, e, iki hafta sonrasına gelirsek yani cumartesi gününe. Almina'nın hiç imza vereceğini düşünmüyordum Gaziantep'te. Sonra bir paylaştık ikinci imza günü Gaziantep. Gerçekten çok sevindik arkadaşlarımla birlikte. Gitmeyi hedef, hedefliyorduk. Saat ikideydi imza. Ben saat beşte gittim. Neden derseniz bizden iki hafta sonra teyzemgil Türkiye'ye geldi arabayla. Ee, onların arabasındaki römorklarındaki eşya, eşyaları boşaltalım derken saat dört oldu. O esnada ben direkt durmaksızın tramvaya bindim ve saat beşte Sanko Park A V M'de oldum. İmza Sanko Park A V M'de Kika'da, yani Kitap Kafe'de veriliyordu. Direkt e, Kika'ya çıktım ve bir baktım Almina orada, çok mutluyum. E, sıra çok yoktu ben gittiğimde ama arkadaşım bahsediyor. Arda saat ikide yani Kika'dan ta tuvalete kadar bir sıra vardı. Gerçekten çok bekledik diyordu. Şansıma tam imzanın sonlarına doğru yetişmiştim. E, Orion'u aldım elli iki T L'ye. Ben karton kapaklısını aldım. Yani e, sonra Almina sıra bana geldi. Almina ile biraz sohbet etme şansına sahip oldum ve imzamı attı, şu şekilde size göstereyim. E, gerçekten gerçekten videolardaki gibi sıcakkanlı ve iyi bir insan bence. Sohbet ettik. E, kaçıncı sınıfa gittiğimi sordu. Hangi alandasın dedi. Onun yanında Cemal Latifoğlu da gelmişti. Almina'dan sonra Cemal Latifoğlu'nun yanına gittim. O da imza attı bana. Süveyda'nın yazarı bildiğiniz gibi. Onunla da konuşma fırsatında bulundum. Ee, yani çok iyi insanlar, çok sıcakkanlı insanlardı gerçekten. Ondan sonra fotoğraflar çektim, videolar çekildik Almina ve Cemal Latifoğlu'yla. Gerçekten çok güzel bir gündü benim için cumartesi günü. Yani iki tane sıcakkanlı insanı bir arada gördüm. Sohbet etme avantajında bulundum. Ben bunları söyleyeyim dedim. Gerçekten e, Almina dediğim gibi çok iyi bir insan bence. E, yani Orion'a bugün başlayacağım. E, tanıtımını okudum. Gerçekten de başka bir yerlere götüren bir kitap bence. Orion'dan sonra da Süveyda'ya başlarım bence. Çünkü yani o kadar Cemal Latifoğlu'yla da sohbet ettim, konuştum, imzasını aldım. Süveyda'ya da başlarım.
Öyle geçti benim cumartesi günüm. Ee, lütfen beğenmeyi, e, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüyorsunuz çabalarımı arkadaşlar. Lütfen bu çabalarımı boşa çıkartmayın. Böyle diyeyim. Videolar birazcık e, aralıklı aralıklı daha doğrusu. E, başka bir nedeni var bunun. Tam video çekemiyorum aslında. Yani dediğim gibi Almina ile çok güzel bir gün geçti. İmzasına yetiştim. Onun yanı sıra Almanya açıklamasını yaptım size burada. O zaman görüşürüz. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.